Bugün Almanya'nın en büyük alışveriş merkezlerinden biri olan Oberhausen Centro'dayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buraya arabayla gelecekseniz park yerleri o kadar büyük ki aracınızı park ettikten sonra mutlaka konum atın. Yoksa geri bulmanız gerçekten zor olabiliyor. Arabayı park ettikten sonra bizi karşılayan ilk şey girişteki yemek alanı. Fast food zincirlerinden tutun, dünya mutfağından restoranlara kadar her şey var. Ağaçlarla süslenmiş, ferah ve çok şık bir ortam. Özellikle dış alanda oturup bir kahve içmek keyifli oluyor. Sonra üst kata çıktım. Burası tam bir alışveriş cenneti. Zara, H and M, Nike, Apple gibi tanıdık markalar her yerde. Tasarım detaylarıyla modern bir atmosfer oluşturmuşlar. Mağazalar arası geçiş de oldukça rahat. Eğer Almanya'da bir A V M deneyimi yaşamak isterseniz Centro gerçekten listenizde olmalı. Hem alışveriş, hem yeme içme, hem de çevresindeki eğlence alanlarıyla tam bir gün geçirebilirsiniz. Almanya'daki farklı şehirlerde gezmeye devam ediyorum. Yeni yerleri kaçırmamak için takipte kal.